Bugün Malatya'dayız. Gene Malatya'da şiddet görmüş olan bir kız kardeşimizin ailesini ziyarete geldik. Bu kız kardeşimiz sadece ve sadece telefona geç cevap verdiği için eşi tarafından katledildi ve bugün aramızda değil. Bizler acılı aileye bir kez daha başsağlığı, sabır ve dayanma gücü diliyoruz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da taziye dileklerini iletiyoruz. Ve buradan şu sözü de veriyoruz. Şu anda adli tıp raporu beklenildiği için henüz dava tarihi belli olmadı. Ancak duruşma gününde biz Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Malatya örgütü olarak tüm ekibimizle, tüm örgütümüzle birlikte bu davanın takipçisi olacağız. Çünkü artık biliyoruz ki duruşmalarda takım elbise kiralanır oldu. Cezaevlerinden takım elbiseler kiraya veriliyor. Sırf duruşma esnasında efendi durdu, kravat taktı deyip iyi hal indirimden faydalansın diye. Oysa ki biz sadece bir kız kardeşimizi kaybetmedik. Bir annenin, bir babanın, evlatların da yaşantıları bundan sonra hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Onun için bu kardeşimizin hakkını, hukukunu savunmak, tüm kadınların hakkını, hukukunu savunmaktır. Tüm insanların hakkını, hukukunu savunmaktır. Bizler de dava sürecinde adil bir karar çıkabilmesi amacıyla dayanışmamızı daima diri tutacağız ve yanlarında olacağız. Aynı zamanda bundan sonraki süreçte de aile eğer kabul ederse biz de bu güzel ailenin birer mensubu olarak kendimizi görmek istiyoruz.
Eksik olmayın.
Ve bu güzel aileyle birlikte onların belki acılarını yok edemeyiz ama acılarını paylaşarak, bir miktar olsun azaltarak ve hiç değilse torunlar için geleceğe daha güvenli bakabilecekleri bir hayat kurmaya çalışarak daima destekçisi olacağız. Tekrar başsağlığı diliyoruz ve mücadelemiz hep devam edecek. Kadına yönelik şiddet sonlanıncaya kadar da bizler yollarda olmaya, şiddet mağdurlarının ya da mağdur yakınlarının yanında olmaya sürdüreceğiz. Ne zamana kadar? Tek bir kadın bile katledilmeyinceye kadar. Bizim mücadelemiz tek bir kız kardeşimizin bile kirpiği yere düşmesin diyedir. Bizim mücadelemiz tek bir kız kardeşimizin bile feryadı havada asılı kalmasın diyedir. Onun için inşallah Selma kardeşimizin de haykırışının havada kalmamasını sağlayacağız. En azından o caninin hak ettiği cezayı almasını hep beraber göreceğiz. Böyle umut ediyoruz ve bir daha hiç kimse yaşamını şiddet nedeniyle, kadın ya da erkek hiç kimse şiddet nedeniyle yaşamını kaybetmesin diyoruz.
Sayın Başkanım, bu yaptığınız ziyaret insani yönden eminim ki karşılıksız kalmayacaktır. Biz de size minnet borcumuzu her an için ödemeye hazırız.
Estağfurullah, ne demek? Bizler sadece sizin yanınızda olmak için buradayız.
Sağ olun, eksik olmayın.